Çıkar karşılığında ibadet yapılmaz. altı. Sevgili izleyiciler, hiç kuşkusuz ki semavi dinler arasında en mümtaz ve en seçkin din Yüce İslam dinidir. Onun içindir ki Cenab-ı Allah Ali İmran suresinin on dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor. İnne dinne indallahil İslam. Şüphesiz Allah katında din İslam'dır. El-Hak. Çünkü İslam dini kendinden önceki dinleri iptal etmiştir. Her insanın buna inanması ve bunu hayatının her alanında yaşayıp hissettirmesi gerekir. İnanmayan, onu hayatına idame edip uygulamayan Müslüman değildir ki olamaz da. Maalesef o kafirdir. İnanıp uygulamayanlar da Allah korusun ya münafık olurlar ya da fasık olurlar. İslam'ın ana ruhu emir ve yasaklarının yerine getirilmesidir. Yasak olanı yapmamak, kaldırmak, toplumun hiçbir kesiminde bulundurmamak gerekir. Emri maruf, yararlı olan her şeyde bireyden tutun da toplumun tüm kesimine ulaştırmak gerekir. Öğretmek gerekir. Talim ve terbiye eğitimini vermek gerekir. Kur'an okutmak ve öğretmek gerekir. Mübarek bir aya giriyoruz. Ramazan-ı Şerif. Bu ayda Kur'an inzal olmuştur. Kadir Gecesi'nde gelmiştir. Bu ayda gelen bu Kur'an tarih boyunca bütün dünya ilim ve bilim literatürlerine meydan okumuştur. Sevgili dostlar, Kur'an'ın nüzul anından itibaren bugüne kadarki kıyamete dek bütün insanlığa ve batıl düşünceyle ideolojilerine meydan okumuştur. Herkesi ama herkesi gerçekçiliğe davet etmiştir. İşte Bakara suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayeti. Bakınız mealine bize nasıl da sesleniyor. yirmi üç. Eğer kulumuza Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an hakkında şüphedeyseniz, hadi onun benzeri bir sure getirin ve eğer doğru söyleyenlerseniz Allah'tan başka şahitlerinizi çağırın ve bunu ispat edin. yirmi dört. Eğer yapamazsanız ki hiçbir zaman yapamayacaksınız, o halde yakıtı insanlarla taşlar olan ateşten sakının. O ateş kafirler için hazırlanmıştır. İşte Kur'an bu mübarek ayda inmiştir. Kur'an inerken de Arap Yarımadası'ndaki putperestlere ve onların batıl şairlerine karşı meydan okumuştur. Size okuduğum ayet-i kerimeyle meydan okumuştur. Ayetten anlaşılan budur ki Kur'an'a inanmayanlar varsa onun inzalini hafife alanlar bilmeli ki hak yolundan sapanlardır. Ki Kur'an'da sapkınlara karşı hep meydan okumuştur. Öyle bir ateş ki onun yakıtı insan ve taştır. Taş bir ateşe yakıt olursa ondan daha sert yanıcı bir şey yoktur. Kefere müşriklere meydan okumuştur Kur'an. Onlara hatırlatmıştır. Kendinize gelin dercesine uyarmıştır.
Müslümanlar olarak Kur'an bizim kitabımızdır. İnanmışız ve de inanıyoruz. Kıyamete kadar bağlı kalıyoruz ve uyguluyoruz. Emir ve yasaklarını kesinlikle uyguluyoruz, uygulamalıyız. Uygulayamazsak maalesef küfür girdabına düşeriz. Zira Kur'an şefaatçi olmazsa Cenab-ı Allah başka hiç kimseye şefaatçi yapmaz. Kur'an bir hidayet kaynağı olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi üzerine vahiy olarak inmiştir. İnsanlar kendine çeki düzen versin diye emir ve yasaklar getirmiştir. Bu itibarla istikametimizi daima sağlam tutalım. Kur'an'ın hükümlerine karşı daima uyanık duralım. Kur'an hükümlerini aramızda uygulamayı ihmal etmeyelim. O zaman Kur'an bize sahip çıkar. Aksi takdirde Kur'an bizi bıraktığı zaman hem maddi hem manevi olarak en derin uçurumlara yuvarlanıp gideriz. Hem bu dünyada manevi olarak hem de ahirette fiilen uçuruma düşeriz. Allah korusun. Kur'an ilahi kelamdır. İlahi kelama iman ettirmişiz, uygulamaya geçmeliyiz. Ailemize, çocuklarımıza o Kur'an'ı tebliğ etmemiz lazım. Talim ve terbiyesiyle yeni neslimizi yetiştirmeliyiz. Bir toplum Kur'an'ın çocuklarına, gençliğini öğretmiyorsa veyahut ikinci plana atıyorsa o toplumun hali perişan olur. Denenmiştir ve hali alem meydandadır, görüyoruz. En derin saygı ve sevgilerimle.